Gaz yağının parlama noktası otuz sekiz dereceydi. Yani bu sıcaklığa gelmeden yanıcı buhar yaymazdı. Ama benzinin parlama noktası eksi kırk dereceydi. Yani her an buhar salınımı yapıyor, havayı kirletiyordu. Bu sistemi güvenli, hızlı ve kendi kendine çalışan bir hale getirmek için akıllı mühendislik gerekiyordu. O zamana kadar arabalar her zaman eğitimli görevliler tarafından dolduruluyordu. Ama rekabet kızıştıkça benzinlik sahipleri maliyetleri kısmak zorunda kaldı. Ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Frank Ulrich ilk self-servis benzin istasyonunu açtı. Görevliyi devreden çıkarınca litresi yirmi üç sent olan benzini on sekiz sente indirdi ve rakiplerini büyük farkla geride bıraktı. Ama müşterilerin kendi başlarına benzinle uğraşması tehlikeli görülüyordu. Ve problem şu ki çoğu müşteri benzini doldururken deponun ne zaman dolduğunu bile bilmiyordu. İşte o zamanlar mühendisler otomatik kapanan vana sistemini geliştirdi. Bu sistem nozulun içinde küçük bir yüzey şamandırası içeriyordu. Araba dolduğunda bu şamandıra yükseliyor ve yakıt akışını otomatik olarak kesiyordu. Ama yer altında hala büyük bir sorun vardı. Dev yakıt tanklarında benzin buharı birikiyordu.